Arkadaşlar merhaba, PartyTube'a hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Evde tüketiyorsun bir şeyleri.
Hı hı.
Tamam. Ama ne yaptığını bilerek mi tüketiyorsun?
Birçok şeyi tüketiyoruz.
Mesela biz size
Bir şey diyeceğim bu arada. Sen gözlerine bir şey mi sürdün?
gözlerime birazcık şey lime sıktım, biraz yeşerdi. Çıkmadı değil mi? Hala gözlerimde.
<laughs>
Abi biz bir Day of the Dead konseptine girdik.
Hı. Benim hiç haberim yok. <laughs> Ben yoktum.
Makyajı üç haftadır üstümde. <laughs> Takipçilerimize likör yapımından birazcık bahsetmek istiyoruz. Likör, bitter ve infüzyon nedir?
Bu likör kahvelerin yanında eskiden içtikleri şey mi oluyor likör?
Aynen. Nasıl yapıldığı hakkında bir fikrim var mı?
Böyle minik bardaklar. Hiçbir fikrim yok.
İşte şimdi bahsedeceğiz ama tabii ki reçel yapmakla aynı yöntemleri alkolle reçel yapmak gibi düşünebilirsiniz. Alkolün de böyle bir taşıyıcı ve toplayıcı özelliği var. Alkolün içerisine bıraktığınız ürünlerin gün sayısına göre e, aromasını ve rengini alkole adapte edebiliyorsunuz. Ben yaklaşık üç gün önce bunun içerisine kurutulmuş limon, e, lime ve greyfurt kabuğu koydum. Portakal da koydum. Biraz sonra burada yapımını göstereceğiz.
Bilmiyorum, anlamıyorum. Sen hep böyle bir şeyler söylüyorsun bana ama buradan giriyor, buradan çıkıyor.
Süper süper. Anlama. Anlamaman daha iyi. Anlamayana anlatmayı daha çok seviyorum gerçekten. Firuze'den yola çıkarak söylüyorum.
Firuze anlıyor muydu bu arada? Bilgisi var mıydı bu konuyla alakalı?
Yok.
Ben sıfır çünkü.
Yok yok. Hem Firuze'nin yok. dört yıl anlattım. Yani. Ona <laughs> rağmen yok yani.
Böyle anlatırsan anlamaz mı tabii kız yani.
Şimdi.
Firuze seni özledim, tanımıyorum ama özlüyorum.
Şimdi.
Unutuldum mu ben? Unutuldum mu ben?
Demleme yöntemlerine örnek verelim. Mesela bunun içerisine herkesin son zamanlarda sıklıkla duyduğu ismini kelebek kanadı çayı koydum.
Ne yaptın?
Butterfly P T dedikleri. Ve bunun içerisine herkese örnek olacak şekilde videonun sonuna kadar sürecek bir arşiv yapalım. Bunu demleme çay olarak da düşünebilirsiniz. Biz infüzyonu sizlere anlatmadan, yani soğuk alkolle demlemeyi size anlatmadan ne yazık ki bitteri ve likörü anlatamayacağız. Bakın arkadaşlar, daha şimdiden bile rengini almaya başladı. Daha yeni. Hibisküs de böyle çok çabuk renk verir. Renk için bir şey yaparsanız bu şekilde koyu maviye dönen sıvınızı içerisine limon suyu sıktığınızda mora dönüştüğünü, daha çok turkuaza dönüştüğünde asidik tepkimeyle oluşan sonuçlarını göreceksiniz. Bizim kokteyllerimiz mor oluyor, aslında şurup doğal yollarla maviye çıkıyor zaten. Biz bunu kokteyl kategorisinde kullanırken nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Bakın limon, portakal, greyfurt'u E, alkole oranla az koydum. Aslında bir infüzyon yaptım, demleme yöntemi ve içerisinde hiç şeker yok. Bununla ortalama on gün bekleyeceğim. Vodka'nın içerisinde bekletiyorum. Narenciye kabuklarımı da bir miktar kuruttum. Çok önemli de değil. Rengi daha berrak almak için ben kurutma yapıyorum ama siz taze kabuklarla biraz sonra yapacağım gibi yapabilirsiniz. Boş bir şişenin içerisinde bunu turşu gibi beklemeye alıyorum. on gün boyunca sadece bekliyor kabuklarla beraber. Bakın rengini aldı. Ee, burunda aroma olarak portakal ve limon aromalarını aldı.
Ha, güzelmiş bu. Korkuyorum artık şey kokacak.
Sonrasında bunun içerisine şeker ve baharat ilavesi yapacağım. Şeker ve baharat ilavesi için de şeker şurubu yapabilirim, kullanabilirim. Veya onuncu günden sonra bunun içerisine iki diş karanfil, birkaç parça yeni bahar ve çok az anason ve tarçın koyabilirim. Bu ister istemez o şekerli limonlu yapının yanında damakta hissiyatınızı daha güçlü kılmanıza yardımcı olabilir. Şimdi yapalım. Şimdi
Hangi şeylerde kullanabiliyoruz? Kokteyl mi artık?
neyde kullanabiliriz? Yardımcı alkol kategorisine girmiş oluyor artık bu. Ana alkolümüz vodka. Belki de şöyle yaparız. Mor bir. Hey be. Gördün mü?
Ay burnuma çok güzel kokular geliyor.
Daha beş dakika oldu. Arkadaşlar beş dakika. Bunu yaptık. Bir gün boyunca beklettiğimde hepten koyu mürekkep rengine dönecek neredeyse. Bundan beş C L, iki C L bundan beş C L Sweet and Sour Mix yaptığında bu sefer içerisinde baharatı kullanmaktansa direkt alkolle infüze ettiğin bir içeriği kullanıyorsun. Mesela bunun içerisine biberiye de koyabilirdik. Kekik koyabilirdik, acı biber koyabilirdik, tane karabiber koyabilirdik, belki tarçın koyabilirdik.
Onlar da bu şekilde salıyor mu şeyini, e, rengini mengini?
Aynen, rengini ve aromasını geçirecek.
Aa,
Alkolün taşıyıcı özelliği dolapta ağzı açık unutulmuş su sürahisine benzer. Su sürahisi, yani suyun toplayıcı özelliği dolaptaki bütün aromayı içine çeker su ve içtiğinde aynı aromaları alırsın. Alkol de şöyle düşünün arkadaşlar. Bunu alkolle doldurdum ve parmağımı içine soktum. yirmi dört saat beklettim ve Onurcan aromalı vodkanız artık sizlerin. Çok o kadar.
o kadar.
Gerçekten içine attığınız şeyin aromasını toplar. Bu taraftan geldim. Şimdi portakal kabuklarımı alıyorum. Ve infüzyondan şeye kayalım. Buyurun efendim size limon, buyurun efendim lime. Kab- kabuklarını alır mısın?
Ne yapayım bunları şimdi?
Lütfen rica ediyorum.
Bu şekilde mi?
Aynen öyle sıkmazsan kabuk her zaman daha diri olur.
Ha.
Bakın bu işlemi suyunu sıkmak için yaparsınız ama kabuğu yumuşattığınız sürece aromalarını almanız zor olur. Hani zest yapıyoruz ya, zestlenmiş bir limon likörde veya bitterde istediğimiz bir şey değil. Çünkü o aromalar içerisinde kalmalı. Bakın ne kadar da kolay. Öyle değil mi?
Ne kadar da kolay.
üç tane narenciyenin kabuğunu alkolle beraber demleyip içerisine şeker ilavesi yaparsanız triple sec olur. Bakın bunu başka bir yerde bulmanız çok kolay olmayabilir. Türkçe bir kaynağım ya. Bakın limon, lime, portakal, greyfurt. Şunu şöyle bir havalandıralım. Şat bardağımıza bu infuse ettiğimiz ürünü koyalım, bir tadalım bakalım. yüzde kırk derece alkolle beraber demlediğimiz limon, portakal, lime kabuklarını içelim.
İçelim.
İçelim. Bu kadardan bir şey olmaz.
Tek değil mi?
yüzde kırk derece şat. Limon ağzın içerisinde sanki limon kabuğunu ısırmışsın gibi.
Yuttuktan sonra evet. Tam limon kabuğu.
Limon kabuğu sanki ağzınızın içerisinde ısırırcamış, ısırırcasına.
Casına.
Şimdi peki biz bu bitteri niye kullanacağız? Arkadaşlar kokteyl yaptınız. Atıyorum çok güzel bir dry martini yaptınız. Ya da vodka martini yaptınız. Sadece vodka var içerisinde. Bundan sadece birkaç damla içerisine bırakırsanız bu konsantrasyonu içerisinde burundaki hissiyatı ve damaktaki hissiyatınızı limona döndürecek veya içeriğinizin içindeki limon aromalarınızı daha rahat hissetmenize yardımcı olacak.
Damla.
Bunun içine kattığınız baharatlar da bir greyfurt bitteri yapıyorsunuz ama sadece yüzde yüz greyfurt infüzuyla beraber ortaya çıkarttığınız greyfurt bitteri çok da istediğiniz bir şey değil.
Lezzet yok ya.
Yan bir tatla bunu güçlendirmeniz lazım arkadaşlar. Greyfurt bitterini de içerisine atıyorum birazcık yeni bahar, tarçın, karanfil, belki darülfülfül yani uzun e, long pepper dedikleri Hint biberleri birazcık katarsanız eğer istediğiniz tadı daha iyi ortaya çıkartacak.
Özetle biz bir kokteylimizin içine bu bitteri damlatıyor muyuz yani?
Özetliyorum. Evet.
Beklemiş olan bu bitteri kokteylin içine damlatıyoruz bir iki damla.
Hı hı. Damlatıyorum. Hı hı.
Sonra o alkol ne oluyor yani? Kokteylimiz ne oluyor tam olarak?
Kokteylinizin içerisindeki aroma değişimini veya damaktaki hissiyatını farklı bir noktaya çeviriyorsun.
Yoğunlaştırıyor yani.
Yoğunlaştırıyorsun. Yani sen bunu salted karamel yapıyorsun. Aslında içerisinde tuz yok. Üzerine bir parça aromayı daha iyi hissedebil diye tuz koyuyorlar. Sen de bitteri aslında yaptığın kokteylin anlaşılabilir haline getirebilmen için kullandığın bir esans bu.
Hmm.
Sen kokteylin daha anlaşılabilir bir hale gelsin istiyorsan bitter katıyorsun.
Tavuk suyu çorbasına tavuk bulyon eklemek gibi. Nasıl?
Ya
<laughs> Hayır hayır dur. <laughs>
abi ne alaka ya? Kapat şu videoyu.
Hayır. Hayır hayır. O yo- yoğunlaştırıyor ya aynı şekilde.
Ağzı kapalı bir şekilde gölgede iki gün bekleteceğiz. Sonrasında da bunun içerisine tarçın, karanfil, yeni bahar gibi, belki muskat gibi bazı baharatlar ekleyerek yan tatlar katacağız ki greyfurt'un veya narenciyelerin pişmiş aromalarını birazcık daha hissedilebilir bir hale getirelim. Çünkü yakıcı ister istemez koku hafızamızda kolonya da çağrıştırıyor. Biz bundan birazcık daha uzaklaştırmamız gerekiyor bu konuyu. O yüzden baharatlarla beraber bunun sağını solunu birazcık tutup istediğimiz aromasını ön plana çıkartmamız lazım. O yüzden de baharat burada önemli.
Anlaştık.
Peki bunun ağzını kapatıp beklemeye alalım.
Alalım.
Bak rengi mora döndü mü?
Of, çok güzel oldu ya. En sevdiğim renk mor.
Süper. O zaman bununla bir oyun oynayıp sonra biz bunu kapatalım. Şimdi geldim.
<laughs> Hadi yine bir şeyler içiyoruz.
Süper. Bu tarafın içerisine ben çok azıcık buna şeker katacağım.
Şeker şurubu.
Çok azıcık ölçekler yeterli olacak. Süper. Şeker ve suyla alkol derecesini yüzde kırklardan otuza getirirseniz bu infüzyonun, bu sizin için likör olacaktır. Peki bunun fantastik Butterfly P T ile beraber bilmeniz gereken şey ne? Biliyor musunuz?
Ben bilmiyorum yine.
O da bunun içerisine narenciyeler girdiğinde bunun renginin da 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 böyle bir renge dönüyor olması.
Her zamanki gibi. Dur bu. Ben de bunu sıkıyorum.
Bazı renk tonlarının tepkimeleri vardır. Eğer yaptığınız güzel bir vodka'nın içerisine biraz kelebek kanadı çayı infuse edip onu da tonikle ve lime'la ya da limonla ya da bir asiditeyle açarsanız eğer rengi bu şekilde büyülü bir şekilde farklı bir renge dönecektir. Tamam canım, hadi gel içelim biz bunu.
Haydi çinçon.
Gel. Çinçon.
Bu çok daha iyi.
Evet arkadaşlar, umarım bir şeyler paylaşabilmişizdir sizinle. Değerli vaktinizi ayırıp bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım başka sorularınız varsa aşağıya yorum olarak bırakırsınız. Başka bir videoda başka bir konuyla tekrar görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.